Mama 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 mama.
Ee, ver bakalım bir demliğim.
Veremem babam. Dekor bunlar, dekor.
Dekor mu? Buraya mı alındı deneme çekimleri?
Buraya alındı tabii. Ben niye bekliyorum burada sabahtan beri?
Allah Allah, hiç haberim olmadı ya.
Ya, ya koskoca diziciler sana mı soracak bey baba, sen de bir alemsin ya.
Olur mu ya? Yapımcı Şenol Bey'le içtiğim su ayrı gitmez. Ayrıca yapımda da yayında da emeğim vardır. Haberim olurdu muhakkak.
O zaman ben hemen size bir çay vereyim. Ben oyuncu sandım sizi, ondan vermedim.
Sene altmış dokuz. Bir dakika. Oyuncu arkadaşlarım içemiyor mu?
Veremiyorum ben, dekor olduğu için.
Bana da verme o zaman. Verme bana da. kırk yıllık çam bardak oldu dedirtmem kendime.
Pişt, baksana bir. Gel, gel, gel. Ya senaryo mu? Nereden buldun onu?
E dağıtıyorlar.
Ya ben şimdi buradan ayrılamıyorum. Işık mışık yapıyorlardır. Sen versen onu bana.
E dağıtıyorlar ama.
Sen az önce çay istemiştin değil mi?
Arkadaşlar! Arkadaşlar! Arkadaşlar dedik ya. Bir dinleyeydiniz. Gol! Burç! Seks! <laughs> Hiç şaşmaz. Ee, arkadaşlar ne oluyor? Ne bu ses hali?
Niye hala bekliyoruz?
Elimizde olmayan sebeplerden dolayı birazcık gecikme oldu. Biraz sabretmenizi istiyoruz ama on beş yirmi dakika içinde başlayacak deneme çekimlerimiz.
Bari bir çay, kahve, bir iki püskül söyleseydiniz. Sabahtan beri bekliyoruz burada.
Allah Allah dayım senin elin kolun çok oynuyor söyleyeyim ha. O bisküvi de tartışılır ama için işte çay kahve. Masa kurdurttuk oraya sizin için ya.
Vermiyor bize.
Kim vermiyor?
Ne oluyor? Ne oldu ki?
Niye vermiyorsun çay falan?
Ver demedin ki. Çekimin başlamasını bekliyorum ben.
Ya bırak çekim üç. Bak kalabalık huzursuz. Ver ne isterlerse ver ver.
Çorabın da ağı düşük ya. E devamlılık.
He devamlı ver. Biterse su ekle. Demini az koy şekeri ucundan koklat ama ver yani. Şenol Bey'in kesin talimatı var. Bu arkadaşlar çaya kahveye doyacak.
Sanat kızarsa ben bir kere masada kek vardı yedim. Sanat çok azarladı sonra beni.
Sanat kim ya benim yanımda? Sanat ne karışır? Soran olursa Vedat Bey ver dedi dersin.
Yok öyle. Aynen orada da böyle senin gibi toparlak bir eleman vardı. O ye dedi bana. Sonra Sanat geldi. Niye yedin dedi. O ye dedi dedim. Ondan sonra o dedi ki ben ye diye bir şey demedim dedi. Antetli kağıt isterim ben.
Kesme kes, kes kes. Dengim değilsin sen benim. Gel bakayım sen buraya. Gel buraya, gel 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 gel. Gel buraya. Bak tombik diyene bak. Halterdeki milli gururumuz.
Neyse ben çay vereyim.
Arkadaşlar çay kahve servisiniz başlamıştır.
Ben burada çekim yapılacak sanıyordum. Siz de kostüm giydirdiniz bana. Ben orada saatlerdir kendi kendime çay kahve verme oyunu çalışıyorum. O da bana bir şey söylemedi.
E sen de söyleseydin deneme çekimine geldiğini. O seni bambaşka biri sanmış.
Garson olacaksın dedi. Kostüm giydirdi bana. Ağı da düşük bunun.
Ay evet o berbat bir şey.
Hayır bir de herkesin içinde bağırdı bana. Ben buraya kendime bağırttırmaya gelmedim. Zaten o toparlak görmüştü beni ofise geldiğinde, tanıyor beni.
Kardeş bak uzattın ama. Hem sen deneme çekimine girmeyecek misin? Ezber falan geçsene.
Şimdi duygusal bir travma yaşıyorum ya ben. Onu böyle yönetmeni, yapımcıya falan söylesek de eğer performansım düşük olursa düşük oynaması normal çünkü kız duygusal travma yaşıyor desek.
Kardeş bak uzattın ama.
Bu sonuncusunu ben anladım ama fark ettim evet.
Waterboy da oldum sayende.
Vedat bir sus ya, bir sus.
Hayır, hani ben artık sette yapmadığım iş kalmadı diyebilirim diyerekten öyle sevinç şeysiyle şey yaptıydım.
Deneme çekimi ne zaman başlayacak?
Birazdan.
Sadi geldi mi?
Yoldadırlar.
C D yanında mı?
Ben de ben de. Bir dost yazdım üstüne sonra cebine.
Mesut mu?
Pek sanmıyorum. Belki biraz heyecanlı ama bir mesutluk göremedim şahsen ben.
Onu demiyorum. Şu gelen Mesut değil mi?
Şimdi bu gördüğünüz arkadaşlar bunlar oyuncu. Lan Mesut'a bak. İhtiyar heyetiyle mi gelmiş o?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar